Rauf Bey, size bir hikaye anlatmak istiyorum. Oğlu için köklerinden atasından değil de kendi canından bile vazgeçen bir babanın hikayesi. Hem de çok uzakta değil. İki kat aşağıda.
Eskiden kaybetmeyi düşündüğümde büyük bir boşluk yerleşirdi içime. Korkardım. Babaannemi düşünürdüm. Annemi, gidişlerini. Ama bilmediğimiz hayatlar da var. Bilmediğimiz öyküler. Çoğumuz sevdiklerimizi kaybetmekten korkuyoruz. Çünkü sevdiklerimiz için yaşıyoruz hayatı. Sırf onları kaybetmemek için kendi hayatımızdan bile vazgeçebileceğimize inanıyoruz. Düşünmüyoruz onların içine de o boşluğun yerleşeceğini. Birini kaybetmekten korkmaya başladığımız zaman onu ne kadar sevdiğimizi de daha iyi anlıyoruz. Hata yaptığımızı düşünüyoruz. Kaybetme ihtimalini. Garip ama bence kaybetmek korkusu sevgiyi büyütüyor. Peki ama sevip sevmediğine karar veremezse insan, o karar veremediği için onu çok seven birinin acı çektiğini düşünürse, bu yüzden o boşluk gelip yerleşirse içine, sevebilir mi gerçekten? Babamı gördüm. Bugün annemi kaybettiğim evde. Gerçekten oradaydı. Gerçekten yanımdaydı. Oysa bunca zamandır ben o boşluğu bir daha hissetmemek için, bir daha korkmamak için onu sevmek istememiştim. Ama anladım ki o yanımdayken çok daha az korkuyorum hayatta. Bazen başka bir hayata uzaktan bakar gibi hissediyorum kendimi. Sevdikleri için neleri göze alabiliyor insanlar. Mesela karşılık beklemeden sevebiliyorlar. Sadece sevmek. Hiçbir karşılık beklemeden. Sadece sevmek yetebilir mi insana? Bence yeter. Çünkü artık biliyorum ki sevmek ciddi bir iş. Bütün bir hayatı doldurabilir. Kocaman bir ömre yetebilir. Sırf biri bizi seviyor diye bütün bir hayatımız değişebilir. Bir umut yeşerebilir. Sırf o bizi seviyor diye vazgeçtiğimiz yerden devam edebiliriz. Yorulmuşken koşmaya başlayabiliriz. Sırf biri bizi sevdiği için. İşte bugün annemin öldüğü evde babama bakarken babamın gözlerinden anladım beni ne kadar çok sevdiğini. Benim için her şeyden, kendi hayatından bile vazgeçebileceğini, beni asla terk etmeyeceğini gözlerinden anladım. Beni hep korkutan, içimden atamadığım o boşluk küçüldü ve kayboldu. Mutluydum. Uzun zamandan beri ilk defa korkmuyordum.
Teşekkür ederim babacığım.
Ve anladım ki ancak kaybetmekten korkmayı bıraktığı zaman sevebilir insan gerçekten.